Analiz videomuzdan herkese merhabalar. Öncelikle videomuza geçmeden önce Ada Masalı dizimiz asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin. Aynı fikirde olan kaç kişiyiz hep birlikte sayımızı görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde artık gerçekler tek tek ortaya çıkacak. İdil'in Haziran'ın bilançoları aldığını söylemesiyle Haziran ve Poyraz arasına bir mesafe girecek. Poyraz'ın Haziran'a öfkelenmesi ikilinin arasına bir soğukluk gireceğinin göstergesidir. Haziran başta bu duruma çok üzülüp tepki veremese de sonrasında Poyraz'la konuşacak. Ama Poyraz'ın Haziran'a olan güveni tamamen kırılacak. Öte yandan Poyraz duygularına yenik düşmemek için çok çabalayacaktır. Çünkü Poyraz Haziran'ın yaptıklarını kolay şeyler olmadığını Haziran'a da gösterecektir ve Haziran ağır bir vicdan azabı duyacak. Analiz ve tahmin videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.